Her geçen gün biraz daha büyüyor Potito abi.
Ya hadi artık çıkartın şu potitoyu hastaneden. Ne bu ya?
Ya dur, iyicene bir kendine gelsin Potito önce.
Az kaldı abi. Biraz daha toplasın kendini. Davullu zurnalı getireceğim onu evine.
Ya Şükrü, diyorum ki artık yani bu çocuğu getirsek de ismini koysak yani.
Ya evet, annem haklı. Çocuk neredeyse bir yaşına girecek, hala ismi yok.
Kafam çok karışık teyze. O kadar çok seçenek var ki.
Ya diyorum ki artık ismini koymamız lazım. Kulağına ismini söylememiz lazım. Bir isim bulun artık ya.
Ya koyun artık bir isim. Bu kadar uzatmaya ne gerek var?
Enişte öyle koyun demekle olmuyor. Önemli bir mevzu bu. Günlerdir araştırıyorum ben. Bebeğe isim koymak karakterini şekillendirmenin ilk adımı diyor uzmanlar. Yani koyduğun isim bebeğin karakterini belli ediyor. Ben öyle herhangi bir isim koyamam çocuğuma.
Üzerimizdeki yük çok ağır abi. Yarın Potitom büyüdüğünde ya bize kızarsa? Anne, baba, siz bana ne biçim bir isim koymuşsunuz derse?
Ya ne saçmalıyorsun?
Çok haklısın kociş. Aslında var bir iki seçeneğimiz. Ama Şükrü ile iklemde kaldık.
Nerede kaldınız?
İklemde. Biz Bal Kız adını düşündük. Ne diyorsunuz?
Şirin, tatlı, hoş. Belkıs adının halk söylenişiymiş.
Ya ne o öyle? Bal markası gibi. Olmaz öyle bir isim ya. Beğenmedim.
Hüseyin sana ne? Sen karışma. Annesi babası karar vermiş işte.
Ya gelin ben sana diyeyim ki benim de çok işime sinmedi yani. Öyle bal kız, yani sanki böyle baldız maldız gibi geliyor insana yani. Güzel değil, ben beğenmedim.
Bak Kadriye anne de beğenmedi. O zaman bu ismi silelim kociş. Peki Parla nasıl? Kadriye Parla.
Işık saçan, ünlenen, tanınan kişi anlamına geliyor.
Hı hı.
Bak Parla güzelmiş ha. Parla kızım gel buraya. Aa, bak ne güzel böyle söyleyince tınısı falan da çok hoş.
Brezilyalı yeni topçular gibi parla falan. Ne o öyle?
Ya yeter yani ya. Ya bırakın şöyle normal bir isim koyun ya. Zeynep, Elif. Öyle bir şey yani.
Anam haklı.
İyi de iki bin on yedi yılında kız çocuklarına en çok koyulan isim listesinde bu isimler var.
Olmaz abi. Benim Potito'mun ismi farklı olması lazım. Farklı. Allah'ım ben nasıl bir babayım? Daha bebeğime isim bile koyamıyorum.
<gasps> Yapma kociş böyle.
Bence makbule olsun. Ne o? Yüzünü buruşturuyorsun öyle.
Ya bizim bir tane komşu kızı vardı da Makbule. Ay hiç sevmezdim. Uyuz.
Ya Hatice böyle isim bulunmaz ki canım. Armudun sapı, üzümün çöpü filan. Ya bak e, biz en güzeli şey koyalım. Defne koyalım. Ne güzel hem böyle mis gibi de kokar. Çok severim ben. Söylemesi de güzel. Defne.
Defne mi?
Defne olmaz. Bizim bir komşumuz vardı. Çok yaramazdı.
Defne olsun. Güzel. Defne güzel isim.
Makbule.
Defne.
Makbule.
Defne.
Aa, yeter artık ya. Hakikaten yeter yani ya. Böyle olmaz. İsim böyle bulunmaz. Bak benim aklıma bir şey geldi. Şimdi hepiniz birer tane isim yazın bir kağıda. Onu bir böyle şeyin içine koyalım. Akşama da çekiliş yapalım. Bakalım ne çıkacak.
Ay inşallah benim yazdığım çıkar.
Boşuna heveslenmeyin. Benim yazdığım isim çıkacak.
Erkek olsaydı gönlümde yatan isim belliydi aslında.
Peki ne koyacaktın adını Şükrü erkek olsaydı Potito?
Atiba koyacaktım yenge.
Aa, Atiba'nın anlamı ne ki?
Orta sahanın vazgeçilmezi. Üç ciğerli adam manasında Hatice'm. <laughs>
Bataşa koyardık Şükrü.
Atiba.
Şükrü Bataşa dedim.
Abi Atiba dedim.
Şükrü.
Aa, yeter gari ya. Hakikaten yeter gari. İçim kıyıldı ya. Ya çocuklar zaten Potito kız oldu. Erkek değil. Yeter artık yani. Hakikaten hadi kalkın gidelim ya. Kalk hadi. Potito bizi bekler. Hadi hastaneye hadi.
Yavaş yavaş yavaş.
Kalk hadi.
Allah Allah Allah.
Saçma sapan isimler arıyorsunuz. Tam yolu bulduk işte. Yeter gari.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Bebek nasıl?
İyi iyi çok iyi. Ziyaretine gittik. Hatice emzirdi. Çıktık sonra.
Daha ne kadar hastanede kalacakmış?
Vallahi doktor en az yirmi gün daha hastanede kalması gerekir dedi.
Hmm.
Ne kadar kalması gerekiyorsa kalsın.
Evet evet ya bak bu çok önemli. Yani bebeğin gelişimini tamamlaması lazım. Erken doğumlarda hep öyle oluyor. Ben onları anlıyorum tabii. Yani anne baba olarak tabii ki çocuklarını bir an önce kucaklarına almak istiyorlar değil mi? Eve götürmek istiyorlar. Ama bak bu dönem çok önemli. Çok çok önemli yani.
Hem sayılı gün çabuk geçer. Yani biraz daha sabredecekler.
Evet doğru söylüyorsunuz. İyiler zaten. Ama şu anki tek problem ne biliyorsunuz mu? Hı. Bebeğin ismi.
O kolay canım, ikisinden birinin annesinin adını koyacaklar.
Ay yok öyle bir şey. Bence yeni nesil bir isim koysunlar. Ha bir de çok önemli bir şey Türkçe karakter olmasın. Ya yarın öbür gün çocuk yurt dışında iş yapar belli mi olur? Yani Türkçe karakter olmasın isminde zorlanır sonra.
Ne demek isminde Türkçe karakter olmasın? Türk değil mi bu çocuk? Bu memlekette doğmadı mı?
Haluk'cum ben ismi Türkçe olmasın demedim. Türkçe karakter olmasın dedim.
Ne demek o?
Ya Türkçe karakter olmadan da Türk ismi koyabilirsin. Yani mesela Meltem, Haluk. Ya böyle ö'ler, ü'ler, noktalı işa, şey harfler. E zor oluyor. E şöyle düşün mesela çocuğun adını Öykü koydun. Yurt dışında çocuğa ne diyecekler? Oyku. Ha bir de soyadı mesela noktalama işaretli. Kara üç. Al. Oyku Karauç.
Meltem Hanım ben bunların hepsini bir kenara böyle yazdım.
Ha.
Yani bir sürü böyle tabii değişik yorumlar geldi ama en marjinali sizinki oldu. Akşama da çekiliş var, bakalım torbadan hangi isim çıkacak?
Ay, aa bak bir önemli konu daha var. Çok uzun bir isim koymasınlar. O da zor oluyor.
Hasbinallah ya. Yani her konuda bir fikrin olmak zorunda mı?
E var tabii ki Haluk'cum. Tabii ki var. Yani tabii bütün bunların yanı sıra en önemlisi içlerinden geleni yapsınlar. Yani herkes bir şey söyleyecektir elbet. Ama onun içlerinden hangi isim geliyorsa onu koysunlar.
Tabii canım, herkesin söyleyecek bir şeyi vardır, bir yorumu vardır. Meltem Hanım'da olduğu gibi.
Haluk'cum farkındaysan ben böyle şu ismi koyun, bu ismi koyun diye bir şey söylemedim. Ben sadece isim koyarken dikkat etmeleri gereken noktalar konusunda uyardım.
Meltem o kadar çok konuştun ki şiştim yani, şiştim.
Oo, kavukluyla Pişekar'da teşrif ettiler.
Soğuk espri yapma. Orucun yanar Yakup.
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam Kemal amca.
Ne haber, nasılsınız?
Gel Kemal amca, iyiyiz.
Alkışlar Kemal amca için.
Hayırdır ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Kemal amca?
Yürüyorum.
Hayırdır Kemal amca?
Doktor dedi ki günde en az on bin adım atman lazım. Eh, ben de buraya geldiğime göre en az üç bin adım atmışımdır bugün.
Alkışlar senin için Kemal amca. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Biz bu Ramazan davulculuğu sayesinde otuz bin atıyoruz. Sen de bize takıl.
Atıyorsun.
Atıyoruz tabii.
Ne atıyorsun?
Atım.
Ha. <laughs> Ya Şükrü, aklıma geldi ya. Bana bak, çocuğu hastaneden çıkardınız mı?
Yok Kemal amca, biraz daha kalacak, sonra eve çıkaracağız.
Ha, iyi, hadi geçmiş olsun.
Sağ ol Kemal amca.
Ee Şükrü abi, çocuğun ismini ne koydunuz?
Koyamadık Yiğido. Çok seçenek var, seçemiyoruz. Akşam çekiliş yapacağız. Herkes beğendiği ismi kağıda yazıp torbaya atacak. Ne çıkarsa adı o olacak.
Ha.
Potito da güzel isim aslında.
Bana bak, bulaşıklık yapma, çayı yap. Ama iftardan sonra.
Oruç musun?
Aynen Kemal amca.
Allah kabul etsin.
Hayatta bırakmam.
Çocuklar, benim aklımda güzel bir isim var.
Ne Kemal amca? Hemen alalım notumuzu. Akşam çekiliş yapacağız ya, senin de önerini yazar, içine atarız.
Evet yaz. Bihter. En iyisi anlamında.
Olmaz Kemal amca. Bitter Ziyagil'i hatırlatıyor bana.
O kız da amma acılar çekmişti be abi.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
Ya siz yine benim önerimi yazın. Yani önemli olan demokratik bir çekiliş yapılması.
Doğu nasıl abi? E, benim de önerimi yazar mısın Şükrü abi?
Ee, o erkek ismi değil mi Yiğido?
Bu isim unisex abi.
Adam hasta etme Yiğido. Biz has kız ismi istiyoruz. Öyle iki arada bir derede kalırsa işimize yaramaz Yiğido.
Şebnem olsun bence. Rahmetli babaannemin adı. Çok severdim. Onu da yazın.
Adını Şebnem koyalım da senin gibi torunu olsun. Yazık Potito'ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.